Çay acıyıcı yeniden demleyeyim mi?
Hastane miyiz kız biz? Git kapıya bak ne çayı.
Lassen. Tık. Modumu yakalayacağım.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim ya. Sen bu evin yolunu biliyor muydun ya?
Ya minik kuş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, tüm ekip bir arada yepyeni sahneler çekiliyor. Aldığımız bilgilere göre yılbaşı özel kutlama sahneleri olacak. Tabii tüm oyuncularımız birlikte bu fotoğrafları sevenleriyle paylaştılar. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek